Hilmi Güler, Enver Yılmaz. Bazı şeyler ahirete kalmaz. Geçmiş günahlarınızın, yaptığınız her işin, bu coğrafyada maden altı, adı altında yaptığınız bütün talanın hesabını bugün vermek zorundasınız. Çağrı yapıyoruz, yapıyoruz, cevap vermiyorsunuz. Aha seçim geldi. Ya yüzde yetmiş dördü maden alanı ilan edilmiş bir ilin büyükşehir adaylığına soyunan kişilerin maden hakkında koskoca iki ayda bir tek kelimesi olmaz mı ya? Soruyoruz, soruyoruz, söylemiyorsunuz. Kardeşim, sizin maden politikanız nedir? Bakın bir defa daha soruyorum. Niye susuyorsunuz? Acaba susmanızın altında seçimlerinizi finanse eden maden kartellerim var. Bak buradan soruyorum. Seçimlerinizi finanse eden maden kartellerim var. Bu coğrafyada maden adına ne yapacaksınız, ne yapmayacaksınız? Geçmiş siciliniz bozuk. Bununla ilgili ne söyleyeceksiniz? Hilmi Güler, Enver Yılmaz. Bazı şeyler ahirete kalmaz. Hesabını bugünden vermek zorundasınız. Şimdi ilçeleri geziyoruz. Bakın burası Gölköy, Direkli. Her yerde madenle ilgili bir takım çalışmalar yapılıyor. Seçime kadar hepsi sinmiş durumda. Köşe başlarında bekliyorlar. Ve seçim biter bitmez coğrafyanın üstüne çullanacaklar. O yüzden halkıma sesleniyorum. Kardeşim, Gölköy'de Mustafa Karaahmetoğlu'nu, bütün ilçelerde Cumhuriyet Halk Partili belediye başkanları destekleyin ki bu maden kartelleri gelip de sizin toprağınızı, evinizi, bahçenizi, tarlanızı ele geçiremesin. Havamızı, suyumuzu, toprağımızı kirletemesin. Bu belediye başkanlarının niyeti bozuk. Şu ana kadar tek kelime etmemelerinden bu anlaşılıyor.